Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün A B D Başkanı Donald Trump ile görüşecek. Görüşmede masaya gelecek başlıkların F otuz beş dosyası, savunma sanayii, Suriye'nin istikrarı, İsrail'in saldırıları, Doğu Akdeniz'de güç dengesi, Rusya-Ukrayna Savaşı ve Heybeliada Ruhban Okulu olması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la A B D Başkanı Donald Trump'ın bugün Beyaz Saray'da yapacağı görüşmede, Türkiye ile A B D arasındaki ilişkileri yeni bir boyuta taşıyabilecek konuların yanı sıra, bölgesel ve küresel bazda sonuçlar doğurabilecek kritik gündem maddeleri ele alınacak. Görüşmede masaya gelecek başlıkların F otuz beş dosyası, savunma sanayii, havacılıkta işbirliği, Suriye'nin istikrarı ve bu bağlamda S D G'nin tutumu, Filistin başta olmak üzere İsrail'in şiddet içeren yayılmacı politikası, Doğu Akdeniz'de güç dengesi, Rusya, Ukrayna Savaşı ve Heybeliada Ruhban Okulu olması bekleniyor. Trump ikinci başkanlık döneminde bugün ilk kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Beyaz Saray'da ağırlayacak. İki lider Trump'ın ilk başkanlık döneminde iki bin on yedi ve iki bin on dokuz yılında Beyaz Saray'da iki kez görüşmüştü. Altı yıllık bir aranın ardından gerçekleşecek bugünkü görüşme, son dönemde Türkiye'nin dünya siyasetinde artan ağırlığı, Orta Doğu ile Avrupa'nın güvenlik mimarisinde öne çıkan rolü nedeniyle bölgesel ve küresel kamuoyunun da ilgi odağında. İkili, bölgesel ve küresel konuların geniş bir yelpazeyi oluşturacağı masada, öne çıkması beklenen yedi başlık özetle şöyle. Masada, Suriye'de Şara yönetiminin desteklenmesiyle bu ülkenin toprak bütünlüğünün korunması konusu da yer alacak. Suriye dosyasında en kritik başlığı ise S D G'nin ülkenin kuzeydoğusundaki etkinliği oluşturacak. A B D'nin S D G'nin hakimiyeti altındaki bölgede askeri varlığı bulunuyor. Türkiye ayrıca savunma sanayi firmalarıyla F otuz beş üretim süreçlerine yeniden katılmak istiyor. Türkiye, beşinci nesil savaş uçağının üretiminde Aselsan, TUSAŞ, T A İ, I S H, Kale Havacılık, Roketsan, TÜBİTAK, MİKES ve Alp Havacılık gibi savunma sanayi firmalarıyla gövde üretiminden elektro-optik hedef sistemine kadar uçağın önemli parçalarının üretimi süreçlerinde yer almıştı. Türk firmaları, Eylül iki bin yirmi birde Türkiye'nin programdan çıkarılması öncesi F otuz beşin yaklaşık yirmi dört bin adet gövde parçasından sekiz yüz on yedisini ve yaklaşık üç bin motor parçasından yüz seksen sekizini üretti. Yeniden F otuz beş programına dönülmesi durumunda, Türk savunma sanayi firmaları için on milyar doları aşan bir finansal hacmin oluşması bekleniyor. Türkiye, A B D'nin birincil nitelikteki ortağı olduğu Joint Strike Fighter projesine iki bin iki yılında uluslararası partner olarak katıldı.
on sekiz sıfır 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 bir ve on sekiz sıfır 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 iki numaralı iki F otuz beş uçağı, Haziran iki bin on sekizde A B D'de düzenlenen törenle Türkiye'ye teslim edildi. Ancak A B D yönetimi, Temmuz iki bin on dokuzda Rusya'dan alınan S dört yüz füze savunma sistemi nedeniyle Türkiye'yi F otuz beş programından çıkardı. Satın alınan altı adet F otuz beş uçağı A B D'de hangarda tutuluyor. Türkiye, iki bin yirmi dört yılı Kasım ayında satın alınan altı uçak dahil toplamda kırk F otuz beş savaş uçağına sahip olmak için teklifte bulundu. İki ülke arasındaki S dört yüz krizini aşmak için bulundurma yerine kullanmama, aktif hale getirmeme şartına dayalı yeni formül üzerinde durulduğu konuşuluyor. Buna göre F otuz beş uçaklarına sahip Türkiye, üst seviyede tehlike içeren bir hava saldırısı gibi acil bir durum olmadığı sürece S dört yüz hava savunma sistemini aktif hale getirmeyecek. F otuz beş tedarikinin önünde CAATSA yaptırımları olduğu için A B D yönetiminin yanı sıra Kongre'den de onay gerekiyor. Gazze'deki vahşete dayalı operasyonlarını sürdüren İsrail, son dönemde yayılmacı siyasetini öne çıkardı. İsrail'in bölgede gerilime neden olan ve barışı engelleyen siyaseti de masada ele alınacak. Türkiye, bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan Filistin Devleti'nin kurulması çabalarını destekliyor. Trump ise B M Genel Kurulu'nda yaptığı konuşma ve son dönemdeki tüm açıklamalarıyla İsrail'e desteğini sürdürüyor. Rusya, Ukrayna Savaşı'nın sona ermesi için etkin bir diplomasi yürüten Türkiye, İstanbul süreciyle önemli görüşmelere ev sahipliği yapmıştı. Görüşmede savaşı sona erdirmeye yönelik çabalar ile İstanbul süreci üzerinde durulması bekleniyor. Türkiye, son yıllarda Doğu Akdeniz'de iki bin yirmide oluşturulmaya çalışılan dengeleri değiştirdi. Libya'daki gelişmelerin yanı sıra Kıbrıs'ın da görüşme konuları içinde yer alması bekleniyor. Türkiye, A B D ile Güney Kıbrıs Rum yönetimi arasında ikili savunma işbirliği yol haritası anlaşması imzalanması ile G K R'nin İsrail'den hava savunma sistemi tedarik etmesi girişimlerinden rahatsızlık duyuyor. Fener Rum Patriği Bartolomeos, geçen hafta Beyaz Saray'da Trump ile görüşmüştü. Trump'ın görüşmede Ruhban Okulu konusuna gündeme getirebileceği belirtiliyor.